Genç Adaylar Konuşuyor'un üçüncü bölümündeyiz. Ben Hasan Oğuzhan, GoFor'un genel koordinasyonundan sorumluyum. Bugün Ali Kerem Yağcıoğlu ile beraberiz. Hoş geldin Ali Kerem.
Hoş bulduk Hasan Oğuzhan.
Ali Kerem, Memleket Partisi'nden Kayseri adayı. Önce seni tanımak istiyoruz. Kimdir Ali Kerem? Bize bir anlat.
Öncelikle nazik teklifiniz için çok teşekkür ederim. Ben Ali Kerem Yağcıoğlu, Kayseri Memleket Partisi Partisi'nden adayım. yirmi bir yaşındayım. Aslen Kayseri'nin de yerlisiyim. Halk diliyle yerlisiyim denilir bizlerde. İnşallah bu seçim sürecinde Memleket Partisi'ni temsilen Kayseri'de emek vereceğim, çaba sarf edeceğim. İnşallah da kazanacağız.
Ama umarız senin için sevindirici bir sonuç çıkar.
Evet.
Ya şunu da merak ediyoruz aslında. Aday olduğunu biliyoruz. Şu an burada zaten bunun için buradayız. Ama adaylık sürecinden önce de Ali Kerem'i Ali Kerem yapan bazı şeyler var. Bunlar senin ilgi alanların, bunlar senin siyasette kullanacağın bilgi birikimlerin. Biraz orayı açar mısın bizim için? Bundan öncesinde Ali Kerem kimdi?
Tabii ki. Ben aslen Kayserili olduğum için babam ve annem tarafı siyasetle çok ilgilenen ailelerdi. O yüzden siyasetin içerisinde büyüdüm denilebilir.
Hiç yabancı değilim diyorsun.
Evet, hiç yabancı değilim. Aynı şekilde Kayseri'deki benim en büyük oy potansiyelim olduğunu düşündüğüm Kayserispor taraftarı olmam. on yaşımdan beri Kayserispor'un her maçına giderim. Taraftar gruplarının içerisinde bulunurum. Herkesi de tanırım orada. Ve benim buraya geliş amaçlarımdan biri de aslında Kayserispor'un hakkını da savunmaktı. Kayserispor'un haklarının yanı sıra tabii ki Kayseri'nin de sorunları var. Onları da savunacağım, onları da çözeceğim. Ekibimle beraber çözeceğim. Bunun için bu şekilde buraya aday olduk.
Çözmek istediğin sorunlar var.
Evet, evet, kesinlikle.
Şeyin altını çizdin, ekibimle dedin.
Evet.
Bu bizim duymaya alışık olduğumuz şeylerden değil. Çok bireysel bir şeymiş gibi ama sen bir ekiple, bir ekibi temsilen aslında bu adaylık sürecini yürütüyorsun.
Evet. Hı hı. Evet.
O ekip kimdir? Niye bir ekip kurma ihtiyacı hissettin? Oraları açar mısın?
Bundan dolayı ihtiyacını gördüm. Gazi Mustafa Kemal Atatürk yanından hiçbir zaman bilim insanlarını ve işin uzmanlarını eksik etmezdi. Atatürk Atatürk yapan da aslında buydu. Türkiye'de de maalesef eskimiş ve klasikleşmiş bir siyaset var. Herkes torpille, parayla bir yerlere gelmeye çalışıyor. Ben buna karşı olmak istedim. Ortada bir sorun varsa ben her şeyi bilmem mümkün değil. Benim her şeyi bilmem mümkün değil. Bunu ekibimle beraber. Şu an ekibimde iki tane bilim insanı var. Antarktika'da çalışmalar yapmış insanlar var. E, Antarktika'da üs kurmuş insanlar var.
O.
Onun haricinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden diploma almış danışmanım var. Ziraat mühendislerimiz var ki tarım bence Türkiye'nin en önemli sorunlarından birisi. Bu şekilde bir ekip kurdum. Çünkü bu sorunları ben tek başıma çözemem. Ekiplerim bana yardımcı olacak, danışmanlarım bana yardımcı olacak ki ben de mecliste vatandaşlarımızı doğru bir şekilde temsil edebileyim. Onların haklarını gerçekten doğrusuyla savunabileyim.
Yani şunu da söylüyorsun bir yerde anladığım kadarıyla. Bir milletvekilinden her şeyi bilmesini bekleyemeyiz. Bence haksızlık olur ama doğru kadroyu kurmak bence onların görevlerinden bir tanesi.
Evet.
E sen bunu çok önceden yaptın aslında.
Evet, kesinlikle. Evet. Evet.
Şahane gerçekten. Yani şey de konuştuk. Memleket Partisi dedik. Yani sen bir partiyle bu serüvene başladın ve şeyi de söyledin.
Hı hı.
Yani benim daha önce de siyasete yakınlığım vardı. Hep öyle bir ortamda büyüdüm aslında diye.
Evet, doğru.
Yani daha önce başka siyasi partilerde siyaset yaptın mı? Ya da yaptıysan eğer sonra neden? Çünkü Memleket Partisi yeni bir parti günün sonunda.
Hı hı. Evet.
Şunu duymak istiyoruz aslında o hikayeyle beraber.
Hı hı.
Neden Memleket Partisi? Burayı seçmende özel bir neden var mı?
Özel bir neden tabii ki var. Siyaset geçmişime gelince benim siyaset geçmişim sadece kısa bir süre Cumhuriyet Halk Partisi'nin Ürgüp Gençlik Kolları'nda resmi olmayacak şekilde, gönüllü bir şekilde çalışmalarım oldu. Toplantılarına katıldım ama onun haricinde şahsi olarak benim bir siyaset geçmişim yok. Babamın var, dedemin var, ailemden başka kişilerin var. Onların bilgilerine, onların yaşanmışlığına güvenerek bu yola çıktım. Memleket Partisi'nde neden seçtim? İlkelerim ve partinin ilkeleri birbiriyle uyuyor. Neden? Bir kere ben bilime çok önem veren bir insanım. Bilime önem veren nerede şu anda tek parti Memleket Partisi. Her açıklamalarında bilime, bunları övecek şekilde açıklamalar yapıyorlar. Benim Memleket Partisi'ni seçmemdeki en büyük sebep bu. İkinci sebepse ben diğer adayları şahsi olarak çok doğru bulmuyorum. Türkiye'yi temsil edecek potansiyelde görmüyorum. Ancak Muharrem İnce'de bu potansiyeli bir genç gözüyle görüyorum. Bizlere de değer veriyor. Biz de onun peşinden, partisinin peşinden bu yola koyulduk.
Muharrem Bey sizin için önemli bir figür diye anlıyorum bu hikayeden.
Evet, evet kesinlikle.
Şeyin altını çizdin, orayı genişletmek isterim. Yani Memleket Partisi'nin ilkeleriyle benim ilkelerim eşleşti. Bu benim için çok belirleyici oldu dedim.
Evet.
Şeyi duymak hepimiz için önemli yani. Bir gencin, Ali Kerem'in siyaset yapma ilkeleri nelerdir? Bunlar ne ki o karşılıkları Memleket Partisi'nde buldu?
Her şeyden önce bizim mavi vatan, gök vatan, ana vatan ve yavru vatan bölünmez bir bütünlüğü vardır. Bu hepimizin ilkesi olması gereken bir ilkedir. Bir diğer ilkemiz de Gazi Mustafa Kemal Atatürk hepimizin kırmızı çizgisidir. Bunu da üzerine bastıra bastıra tek, e, söyleyen tek parti Memleket Partisi. Bu iki ilke benim için yeterli. Tabii ki daha da var ama en önemlileri benim için bunlardır.
Peki sen nasıl görüyorsun gençlerin siyasetteki temsiliyetini, dahiliyetini? Çünkü artık bu deneyime sahip birisin sen. Yani mutlaka başına bir şeyler geldi, iyi ya da kötü.
Evet. Hı hı.
Memleket Partisi'yle ilgili ya da değil. Yani çünkü çevrenden de bir şeyler söyleyenler oldu sana eminim.
Hı hı.
Birinci ağızdan şunu gerçekten biz duymak istiyoruz. Türkiye'de genç siyasetçi olmak ne demek? Yani hangi engebeler karşımıza çıkıyor biz bu yola başladıktan sonra?
Türkiye'de genç siyasetçi olmak gerçekten çok zor.
Buna çok katılıyorum.
Çünkü, e, bir kere klasikleşmiş bir siyaset var, siyasiler var. Bir kere ilk engel onlar. İkinci engel toplumda bir baskı var bize karşı. Sen gençsin, sen yapamazsın. Senin tecrübeye ihtiyacın var. Ama biz bu tecrübeyi nasıl göreceğiz? Biz buralara gelmeden bu tecrübeyi edinemeyiz ki. Biz buralara geleceğiz ki bu tecrübeyi edinelim. elli yıl sonra bu ülkeyi temsil edecek insanlar biziz. Gençlerimiz. Biz bu tecrübeyi görmeden nasıl temsil edeceğiz? Başımızda sizin gibi tecrübeli insanlar varken bırakın bizlere destek verin. Sizlerle beraber bu tecrübeyi alalım. Sizin de öğrenemediğiniz birçok şey var ki şu anda siyasetle uğraşan yaşı büyük insanların. Halimizi görüyoruz yani. Tecrübeleri gerçekten yok. Onlarla beraber öğreneceğiz ama burada tek göze batan gençsin, tecrübesizsin, siyaset yapamazsın. Bu sorunla çok büyük karşılaşıyoruz. Onun yanı sıra bu sadece siyasilerden değil halktan da geliyor. Tecrübelenmen lazım. Projelerin çok güzel ama tecrübe. E, projelerim güzelse Beni bu tecrübeye layık görecek sizlersiniz. Bana bu şerefi layık görün ki ben bu projelerimi tanıtabileyim. Artık bir yeni siyasete doğru bir yol açalım. Yeni siyasette gençler, kadınlar, erkekler, hani cinsiyet farkı olmaksızın gençler burada bir söz sahibi olsun. Gençlerin bir temsilcisi olsun. Şu an meclisimizde çok az genç var. otuz yaş altı.
Tabii sekiz girmişti en son seçimde ve bir kısmı da otuz yaşını geçti bile zaten şu an halihazırda maalesef.
Evet. Evet, evet.
Ya çok iyi anlıyorum dediklerini ve yetişkin siyasetçilerin de karnesi ortada, tecrübeli <laughs> siyaset yandan.
Evet.
Oraya girmeyelim ama şey yani gözümüzde görüyor günün sonunda.
Hı hı.
Katılıyorum söylediklerine. Şimdi Memleket Partisi ne olursa olsun varoluşu itibariyle yeni bir parti.
Evet.
Ve biz e, şunları biliyoruz, yani daha geçmişi olan partilerin içinde gençlerin katılımı ne durumda? Çünkü partinin içindeki gençlerin katılım durumu aslında meclise de yansıyor. Yani eğer bir siyasi parti kendi karar alma mekanizmalarına gençleri dahil edebiliyorsa onlar siyasette de kendini temsil edebiliyor, o alanlar açılıyor. Şimdi ama Memleket Partisi'ni o kadar bilmiyoruz aslında.
Evet.
İçeride durum ne? Yani Memleket Partisi kurumsalında bir genç siyasetçi olmak nasıl? Onu anlatabilir misin bize?
Öncelikle Muharrem Başkanımız bu konuda bize desteğini şöyle gösterdi ilk etapta. on sekiz yirmi beş arası ücret almıyoruz. Bu aslında öğrenciler için çok büyük bir projedir. Çünkü, e, gençlerimizin, ülke genelinde var ama gençlerimizin bu konuda maddi sorunu daha fazladır. Muharrem İnce çıktı, on sekiz yirmi beş arasında ücret almıyoruz dedi. Bizi teşvik etti. Bu aslında başlı başına bir bizim için, Memleket Partisi'ne katılmamız için bir sebepti.
Önemli bir motivasyon gerçekten.
Evet, önemli bir motivasyon. Onun haricinde şu anda gençlik kollarımız ve kadın kollarımız yok. Dediğiniz gibi yeni bir partiyiz. Bunlar ilerleyen zamanlarda olur veya olmaz. Onları da bizler bilmiyoruz. Ama başkanımızın bu konudaki görüşü genç, yaşlı, kadın, erkek diye ayrım yapmaksızın her çeşit insandan, her yaş insandan birileri temsil etsin bu ülkeyi. Çünkü herkesin kendince bir haklı sebebi olan sorunları var. Bunu da nasıl çözeriz? O insanı temsil edecek bir milletvekili koyarak, bir bakan koyarak. Muharrem İnce bu konuda üstüne düşeni yeterince iyi yapmıştır.
Yani genç yoksulluğunu bu kadar sesli konuştuğumuz zaman da on sekiz yirmi beş yaş arasına ücretsiz başvuru gerçekten önemli bir hareket. Dileriz bir sonraki seçim döneminde bu on sekiz otuz yaşa da yükseltilir.
İnşallah.
Ki oradaki genç katılımı iyice artar.
Temennimiz o yönde.
Kayseri şimdi.
Evet.
Kayseri üzerine de çok vurgu yaptın, oralıyım dedin. Kayseri'de neler oluyor gençlerle ilgili? Senin en yoğun gündemin ne Kayseri ve gençliği yan yana koyduğumuzda?
Ee, Kayseri ve gençliği aslında yan yana koyamıyorum. Neden? Çünkü Kayseri'de, e, sosyallik babında hiçbir şey yok.
Güzel başlangıç. <laughs>
Kayseri'deki gençlerin de en büyük sorunu bu. Sosyallik denince sadece kafe anlayışı var Kayseri'de ve kafeye gidiyor, bir aslında sosyallik değil. Kayseri'de hani sosyal yapabileceğimiz çok az şey var. Çok kısıtlı şey var ve biz bunları doğru yönetemiyoruz. Mesela Erciyes'imiz var. Kayak merkezimiz. Ama ben şahsımca Biz bunu doğru yönetemiyoruz. Ali Dağı var. Yürüyüş için çok güzel. Pa- yamaç paraşütü var. Ama biz bunu doğru yönetemiyoruz. Kayserispor Kulübü var. Ama maalesef ki Kayserispor Kulübü bağımsız bir kulüp olmaktan çıkmıştır. Tamamen e, siyasilerin kulübü haline gelmiştir. Ve gençler bu yüzden Kayserispor'a destek vermekte zorlanıyor, istemiyor. Kayserispor bir kere bağımsız hale gelmeli ki gençler için bir sosyalliktir aslında futbol. Türkiye'de en çok sevilen spor futbol. Onun yanı sıra Kayseri'de basketbol takımında sadece kadın basketbol takımımız var üst liglerde. Ne voleybol, ne basketbol, erkek basketbol, ne kadın erkek voleybol ya da diğer spor dallarında maalesef ki bir takımımız yok. Mesela bu takımlar kurulursa hem gençlerimizi oraya teşvik etmiş oluruz hem de gençlerimiz hafta sonu maç izlemeye, ilgilendiği spor dalına, takımına gider desteğini verir. Mesela bu benim için çok büyük bir sorun sosyallik.
Katılıyorum. Yani şuradan katılıyorum hatta, ben işimden dolayı Kayseri'ye gittim birkaç kez bir genç olarak.
Hı hı.
Çok da neşeli geçmedi benim için. Tam da dediğin yerlerden çok zorlandım aslında.
Evet.
Ama şunu da biliyorum, yani on on beş senelik projeksiyonuna baksak Kayseri'nin üniversite sayısı arttı.
Evet.
Bir şekilde yani bu genç nüfusun da artması demek. Ve o genç nüfus gençlerin sosyalleşme alanları ile ilgili yeni ortamlar da yaratıyor. Yani o su yolunu buluyor her zaman.
Hı hı. Evet.
Kayseri'de böyle olmadı.
Evet, maalesef.
Bunun da bir nedeni var muhtemelen. Ben bunu bilmiyorum ama sen orada yaşayan bir insan olarak, bir genç olarak her şeyden önce bununla ilgili eminim tahminlerim vardır.
Hı hı.
Niye böyle oldu Kayseri'de?
Ülkemizde şöyle bir sorun var biliyorsunuz. Üniversite yapıyoruz ama yurtlarımız eksik.
<laughs>
Kayseri'de de üniversite yapıyoruz ama sosyalliğimiz maalesef yok. İstediğimiz kadar genç çekelim ama bu gençlerin bir sosyalleşmesi lazım. Bu sosyalleşmeyi nasıl yapacağız diye bir e, işin uzmanları gelip oturmalı, bir şeyler yapmalı. Ama maalesef bu olmadı. Neden derseniz de, neden yapılmıyor derseniz de Kayseri siyasetin içinde çok çekilen bir memleket. Gençler de haklı olarak yirmi senedir bir mevcut bir hükümet var. Hiç hayatında değişik bir parti görmemiş. Siyasete artık girmek istemiyor. Yoruluyorlar. O yüzden siyasetin girdiği her yerden kaçıyorlar. Kayseri'de de maalesef dediğim gibi siyasetin içinde çok aşırı derecede çekilmiş bir memleket olduğu için gençler oralardan kaçıyor ve bu konuda çok zayıf düşüyoruz diğer illerimize göre.
Yani sorunları konuştuk. Peki burayla ilgili senin vizyonun ne? Yani bu bahsettiğin sorunlarla ilgili ben Kayseri'de bunları yapmayı düşünüyorum ve bu sorunlar bu projelerle, bu işlerle ve bu fikirlerle çözülecek dediğin şeyler var.
Evet var.
Eminim.
Kayseri'de öncelikle her şeyden önce, bu ben de olsam, A kişisi de olsa B kişisi de olsa, siyaset belli başlı nasıl okula girmeyecekse spora da girmeyecek. Bu şekilde spordan bir siyaseti bir çektik mi zaten Kayserispor ve Kayseri'de kurulacak diğer spor branşlarının takımları otomatikman bir taraftar çekecektir, gençleri çekecektir. Çünkü siyasetten uzaklaşacak o takımlarımız. Onun yanı sıra Kayseri'deki maalesef kafelerde vurma, kırma olayları çok fazla oluyor.
Nasıl yani? Orayı açar mısın?
Ee, şiddetten kastım.
Şiddetten
Vurma kırma olayları çok oluyor. Gençler buraları da haklı olarak istemiyor. Çünkü otururken birdenbire bir kavga çıkıp zarar görebilir. Veya bir karakola hiç hak etmediği bir şekilde karakola düşebilir.
Yani var olan sosyalleşme alanları da gençler için güvenli değil diye anlıyorum.
Evet, bir kere bizim önceliğimiz bu sosyalleşme alanlarını güvenli hale getirmek. Ondan sonra Kayseri, ya yeni nesil şeyleri çok seviyor. Ben de bunun içerisindeyim. Böyle yeşil alan olsun, kamp olsun, doğa olsun, onları çok seviyor. Kayseri'de bu konuda biraz zayıf. Mesela Kayseri'de Aladağlar var. Türkiye'nin, e, dünyanın en büyük ikinci şelalesi, Kapuzbaşı Şelalesi Kayseri'de.
Aa.
Ama buralara giriş bile ücretli. Oraya girmek için belli bir ücret ödüyorsun. Kamp alanları var. Kamp alanları belki ücretli olabilir. O güvenliği için gerekli olabilir ama mesela insan bir Kapuzbaşı Şelalesi'ne gittiğinde para vermek zorunda olmamalı. Bu şekilde Kayseri'nin doğa, doğal güzelliklerini bir ticarethaneye çevirmemeliyiz. Oralardan da bir siyaseti çekmeliyiz. Benim yapacaklarım bunlar. E tabii ki bunlar belediyenin işleri ama ben bunlarda bir öncülük, bir kamuoyu oluşturabilirim. Onun yanı sıra Kayseri ve Ürgüp birbirine çok yakın yerler. Aralar
Zaten Ürgüp geçmişin de vardı değil mi? Yanlış hatırlamıyorum.
Evet evet Ürgüp genç, geçmişim de var. Kapadokya Üniversitesi'nde okudum. otuz kilometre kadar bir mesafe var. Gençlerimiz de Kayseri'de sosyalleşmek babına bir şey olmadığı için Ürgüp'e, Nevşehir'e gidiyorlar. Orada kafeler var veya doğa güzellikleri orada ticarethane değil. Oralara gidiyorlar ve Kayseri Ürgüp arasındaki yolumuz gerçekten çok kötü. Yalan olmasın, Kayseri Ürgüp arasında her gün kaza oluyor. Her gün maalesef bir canımızı daha kaybediyoruz.
O kadar ha.
Evet ve hala buna bir önlem alınmış değil. otuz kilometrelik bir yol. Çift şeritli yol ama yollar çok kötü. Mesela bu yolun yapılmasında karayolları bakıyor. Karayollarıyla bir toplantı gerçekleştirebilir. Bu ben yaparım demiyorum. Kayseri'den kim seçilirse bunu yapsın ki hani sonuçta orada canlarımızı kaybediyoruz. Gençlerimizi kaybediyoruz. Geleceğimizi kaybediyoruz. Bu konuda önlemler alalım. Gerekirse bunu hep beraber bütün partiler olarak toplanalım, yapalım ki insanlarımızın sağlığını da koruyalım, sosyalleşmesini de koruyalım.
Çok güzel anlattın gerçekten. Yani şeyi çok önemsiyoruz. Genç vekillerin, genç siyasetçilerin gençleri temsilen bir şey yapması, gençlik haklarını mecliste savunuyor olması çok önemli. Ama günün sonunda bu insanlar Kayseri'deki yurttaşları temsil ediyor.
Evet.
Sadece gençleri değil. Zaten şeyi konuştuk. Kayseri ve gençler, Kayseri ve gençlik başlığını konuştuk. Bir de başlı başına Kayseri var. Eminim orayla ilgili de hayallerin ve projelerin vardır.
Evet. Evet.
Biraz o gençlikten de çıkarıp Kayseri'yi konuşalım isterim seninle. Neler var önümüzde diye.
E, tabii öncelikle Kayseri için benim gördüğüm en büyük sorun, biliyorsunuz yedi Şubat günü büyük bir deprem yaşadık ülkece. Kayseri'de bu depremi en şiddetli hisseden illerden biriydi. beş virgül üç ile beş virgül altı Kayseri ilçeleri arasında değişen bir büyüklükte hissetti. O ortamı ben gördüm. Sabah dört buçukta. Yani kıyameti yaşıyoruz zannettik. Herkes dışarıda. Yani trafik kilit, insanlar korkuyor, çocuklar ağlıyor. Hani anlatamam, hani Kayseri böyleyse diğer illeri tahmin bile edemiyorum ama.
Çok geçmiş olsun bu arada.
Sağ olun, teşekkürler. Kayseri'de bu konuda bir eksiğimiz olduğunu düşündüm ve bu konu hakkında bir araştırma yaptım. Kayseri'deki fay hatlarını araştırdım. Kayseri'deki fay hatlarını araştırdığımızda bunun bize bir Yol olması için Kayseri'deki okulları araştırdım. Fay hattı üzerinde geçen okul, tam on altı tane okulumuz var. Bir tane de üniversitemiz var. Fay hattının üzerinde geçiyor. Yeni bir fay kanunu konuşuluyor. Daha meclis gündeminde ama kabul edilmedi. iki bin on sekiz ya da iki bin yirmide sanırım. Fay kanunu teklif edildi ama reddedilmişti. Depremden sonra tekrardan bu kanun teklif edildi. Bu fay kanununa göre bir yapının fay hattına uzaklığı minimum beş yüz metre olmalı ki az etkilensin. Biliyorsunuz fay hattı üzerinden geçen binalar ortadan ikiye yarıldı. Sadece binalar değil, ağaçlar bile ortadan ikiye yarıldı. Kayseri'de bu benim için gerçekten çok büyük bir sorun. Ayrıca Kayseri Türkiye genelinde en yüksek binaya sahip il de ilan edildi.
Aa.
Ortalaması sekiz buçuk kat. Bu konuda çalışmalarımız olacak. Bu fay kanunun bir an önce geçmesi gerekiyor. Can güvenliğimiz yok diyebiliriz bu konuda. Bir diğer olay, bu fay kanunu geldi diyelim, ne olacak? Kentsel dönüşüm. Okullarımız ve o fay hattına yakın yerlerdeki yapılaşmaların kentsel dönüşüme girmesi gerekiyor. Ve yapı denetime uygun hale getirilmesi gerekiyor. Yani yapı denetim kontrolü altında kentsel dönüşüm olması gerekiyor. Böyle bir kanunumuz var, yapı denetim kanunu, ama uyulmuyor maalesef birçok şey gibi. Bunda caydırıcı cezalar verilmesi gerekiyor diye bir düşüncem var.
Şeyi bir daha seslendirir misin? Ben önemli o. Fay hattında kaç okul vardı?
on altı tane okul, bir tane üniversite. Ki bu sadece eğitim yuvalarımız. Eğitim yuvalarımızın yakındaki binaları, pazar yerlerini, camileri veya herhangi bir alanları daha söylemedim. Onları da söylesek evet, işin içinden çıkamayız.
Tabii okul varsa yaşayan nüfus da var.
Kayseri'deki depremle ilgili bir diğer sorun da Kayseri'nin deprem tarihi bilinmiyor. Kayseri'deki deprem tarihinin bilinmesi için paleosismoloji çalışmaları yapılmalı. Çünkü Kayseri'de bin sekiz yüz kırk bin dokuz yüz, yani biliyorsunuz depremler tarihsel araştırmalara göre tahmin ediliyor. Yeni deprem şu, e, seneler arasında olabilecek denilebiliyor.
Bir kronoloji takip ediyoruz.
Evet, Kayseri'de bu mümkün değil çünkü tarihi bilinmiyor. Bunun için de dediğim gibi paleosismoloji çalışmaları yapılması lazım.
Akademiyi teşvik etmek galiba burada.
Evet, evet. Hatta iki gün önce profesör bir hocamız vardı, jeoloji mühendisi Adnan Evsen. Onunla görüştük. O da bizimle aynı fikirdeydi. Bu araştırmaların bir an önce yapılması gerekiyor ve fay kanunun bir an önce geçmesi gerekiyor. Onun yanı sıra Kayseri'de bir deprem master planı yok. Deprem master planında bir sorunu önceden tespit ederek o sorunu yaşadığımızda neler yapabiliriz? Ona hazırlık, ön hazırlık yapmamız.
Yani Kayseri depreme hazır mı sorusunun cevabından bahsediyorsun.
Evet, bununla alakalı bir deprem master planı yapılması gerekiyor. Bunda da gene biz ön ayak olacağız inşallah.
Ya afet gündemi şey zaten, e, buradaki her aday arkadaşımızla dolu dolu konuştuğumuz.
Evet.
Çünkü herkesin gündemi olan olması gereken bir konu hepimiz için. Yani özellikle Kayseri özelinde buna odaklanman çok önemli bence.
Evet.
Ve şey de yani eminim sen de benimle aynı fikirdesindir. Bu yolculuğun sonu ne olursa olsun bu gündemi taşıyacaksın ve devam edeceksin diye düşünüyorum.
Evet, evet.
Ellerine sağlık gerçekten.
Sağ olun.
Ee, yani Kayseri'yi konuştuk, Kayseri'deki gençleri konuştuk ama artık şunu da biliyoruz. Yani vekiller sadece bulundukları şehirle ilgili siyaset yapmıyorlar.
Evet.
Makro siyasette de söylem üretiyorlar, pozisyon alıyorlar. Türkiye ve gençlik diye bir başlığımız var ve çok ağır bir başlık aslında hepimiz için.
Evet. Evet.
Şunu sorsam sana bir saat konuşursun ama o kadar vaktimiz yok. Yani Türkiye'deki gençlerin sorunu neler? Sorun bu değil ama sorum şu. Türkiye'deki gençlerin hangi sorunları senin için öncelik? Seçim geçti ve sen meclistesin umarız ve Türkiye'deki gençleri temsilen o kürsüde neleri seslendireceksin?
Aslında gençlerin tek bir sorunu değil, bütün sorunlarını e, seslendireceğim. Ancak burada en önemli konulara gelirsek, bir kere üniversitedeki yurt sorunlarımız. Hani yurt bulunsa boşaltılıyor, bir şey oluyor. Ev bulunamıyor. Hani bulunsa fiyatı çok yüksek oluyor bir öğrenciye göre. Bu konu hakkında çalışmalarımız olması gerektiğini düşünüyorum ki olacaktır da. Onun haricinde Türkiye'de gene sosyallik babına ekonomiden kaynaklı olarak sosyallik de maalesef yok. Sadece bir yürüyüşü sosyallik olarak görüyoruz. Ya da bir kahve içmeyi bir sosyallik olarak görüyoruz. Bu ekonomi konusunda da gençlerimiz çok bunalmış vaziyette. Bu konuda da çalışmalarımız olacak. Tabii ki bu, bu konular ülke gündemine şey yaptığı için tek başıma karar alamam burada. Burada sadece ekibimle değil, diğer milletvekili aday arkadaşlarımla, eğer ki girersem milletvekili arkadaşlarımla da bu konuyu konuşarak hareket etmemiz gerekiyor. Çünkü tek bir insan tek başına hiçbir şey gerçekleştiremez.
Partinin tutumu önemli.
Hı hı.
Ee, belki bu soruyla da şey konuşalım. Yani Memleket Partisi gençlerle ilgili hangi sorunları öncelik alanı olarak belirledi?
Memleket Partisi'nin aslında hani öyle bir genç, erkek, kadın şey değil. Ülkenin tamamen sorunlarıyla alakalı. Dediğim gibi mesela gençlerin en büyük sorunlardan biri ekonomi. Ama bu ekonomi alanına giriyor. Bunun hakkında çalışmalar var. Mesela tarım alanında çalışmaları var ki ekonomiyi destekleyecek. Onun haricinde dediğim gibi deprem. Bu bir gençler için bir korkudur. Sadece gençler için değil. Bütün vatandaşlarımız için korkudur ama bu konu hakkında çalışmalarımız var. Parti programımız var. Aslında yanımda getirmedim onu, unuttum ama İnternet sitemizde o da yer alıyor. Parti programımız. Gençlerle alakalı, e, depremle alakalı, ekonomiyle alakalı, eğitimle alakalı, tarımla alakalı bütün programlarımız partimizin sayfasında yer alıyor. Dileyen oradan bakabiliyor. Çünkü burada her birini detaylı anlatmam mümkün değil.
Tabii genel vizyonu alalım diye ama anladım söylediğini.
Hı hı.
Ya bizim Gençlik Örgütleri Forumu olarak ya biz bir sivil toplum örgütüyüz ve şunu çok önemsiyoruz.
Evet.
Gençlerle ilgili yaşanan problemleri en iyi kim biliyor? Gençler.
Evet.
Gençler nerede örgütleniyor? Gençlik örgütlerinde. Siyaset kurumuyla sivil toplum kuruluşlarının iletişimi çok önemli.
Evet.
Yani senin vizyonunda gençlik örgütleriyle, sivil toplum kuruluşlarıyla nasıl bir ilişki kurmak var?
Bir kere ben e, sivil toplum kuruluşlarını sürekli ziyaret eden bir insanım.
Çünkü onların görüşleri çok önemli. Onlar bir topluluğa hitap ediyor. Mesela Türk P D R Derneği ile Özlem Hanım, Kayseri Şubesi'nde Başkan Özlem Hanım. Onunla bir görüşmemiz oldu. sekiz Nisan Cumartesi günü onların bir basın açıklaması oldu. Birçoğu da genç. İş bulamıyoruz, atanamıyoruz, öğrencilerimiz zor durumda. Özlem Hanım'la tamamen bir sosyal medya üzerinden bir görüşmemiz oldu ama bayramdan sonra inşallah onunla da görüştük. Yüz yüze bir görüşme imkanlarımız olacak. Fikir alışverişi yapacağız. Türk P D R Derneği değil sadece mesela Kapalı Kale, Kayserispor'un en büyük temsilcisi, taraftar grubu. Onlarla bir görüşmemiz olacak ki zaten ben on yaşımdan beri onların içerisindeyim. Tamamen sivil toplum örgütlerine sürekli konuşarak desteklemeyi düşünüyoruz. Çünkü üst perdeden konuşarak biz bunu yapacağız, bunu edeceğiz, böyle bir yere varamayız. Biz onların sorunlarını yüz yüze bir dinleyelim. Onlarla beraber projeler üretelim ki biz bunu mecliste temsil edebilelim. Mecliste bu konuyu açabilelim. Onlara bu şekilde destek çıkmayı düşünüyorum.
Bizim taleplerimizden bir tanesi de her siyasi partiyle görüştüğümüzde biliyorsunuz şu an yürütmede gençlik konusunu en yoğun gündem alan Gençlik ve Spor Bakanlığı isminden de dolayı.
Hı hı. Evet.
Ama biz bunun ayrılması gerektiğini düşünüyoruz kurum olarak.
Kesinlikle.
Çünkü sen şimdi hem bir genç olarak, genç siyasetçi olarak hem de sporla ilgili olan birisin.
Evet.
Bu soruyu sormak çok istiyorum sana o yüzden. Çünkü şöyle bir gözlemimiz var gerçekten. Gençlik ve Spor Bakanlığı dediğimizde gençlik sporun altında eziliyor biraz. Çünkü öyle bir endüstrisi yok, öyle bir gündemi yok.
Evet.
Türkiye'de gençlikle ilgili acilen alınması gereken önlemler var ve bu acillik özel odak gerektiriyor. O yüzden biz bir Gençlik Bakanlığı talep ediyoruz.
Çok mantıklı.
GoFor olarak. Sen iki tarafı da bilen biri olarak yani bu talebi nasıl değerlendirirsin?
Bu talep olması gereken bir talep aslında. Bu bakanlığın olması gerekiyor. Çünkü dediğiniz gibi gençlik başlı başına ayrı bir toplum, görüş ama spor o da farklı. O da e, başlı başına farklı bir konu. Bunların birleştirilmesi çok yanlış. Mesela K Y K yurtları bildiğim kadarıyla Gençlik ve Spor Bakanlığı'na bağlı diye biliyorum ben. Onun haricinde krediler Gençlik ve Spor Bakanlığı üzerinden yürüyorlar. Hani ülkemizdeki şu tutum var. Gençsen spor yapacaksın. Sporu sadece gençler yapar. Bu bence yanlış bir tutum. Hani spor her yaşta yapılması gereken bir şeydir. Bunun da ayrılması gerekiyor dediğiniz gibi. Ayrıca bir Gençlik Bakanlığı, gençleri temsil eden bir bakanlığın olması kesinlikle gerekiyor.
Biz de aynı şeyi düşünüyoruz. Ağzına sağlık. Yani bunu siyasetçilerin ağzından duymayı da seviyoruz.
Bu konu hakkında da e, fikirleriniz gerçekten benim için de çok değerli. Gerek partimizde olsun, gerek diğer partilerle olsun. Bu konu hakkında da görüşlerimi her yerde bildireceğim. Size de bu konuda destek olacağım, gençlere de bu konuda destek olacağım inşallah.
Sözümüzü aldık. Bak, savunuculuk böyle bir şey. <laughs> Şunu yapmayı çok önemsiyoruz. Yani bunlar az çok bizim sormak istediğimiz, merak ettiğimiz şeyler ama şunu da biliyoruz. Yani genç siyasetçiler zaten bu alanı bulamıyor. Yani bir medya görünürlüğü çok az, sahne imkanı çok az.
Hı hı.
Buraya gelen her arkadaşımıza da şunu mutlaka söylüyoruz. Tamam, sorumuz yok. Kamera orada, sen buradasın. Ya ne söylemek istiyorsun? Bu serbest alan. Sorusuz söylemek istediğin bir şey var mı gerçekten?
Ben gençlerimize Şunu söylemek istiyorum, ben de aranızdan biri olarak, yaşıtımız olarak son zamanlarda ülke dışına çıkan gençlerimiz çok oluyor. Beyin göçü diyoruz biz buna. Gençlerimize şunu söylüyorum, lütfen gitmeyin. Bizler bu ülkenin geleceğiyiz. Bizden sonra gelecek nesil de bizim geleceğimiz olacak. Gitmeyin, savaşımızı burada vereceğiz. Bu savaş topla tüfekle değil, yanlış anlaşılmasın. Tamamen zeka üzerine kurulmuş bir savaş. Ülkede çok fazla yanlış var. Bunları da düzeltecek kişi bizim kuşağımız, Z ve Y kuşağıdır. Gençlerimize, bilim insanlarımıza, doktorlarımıza buradan seslenmek istiyorum. Gitmeyin, kalın. El ele verelim, düşün peşimize, girin kolumuza, ülkeyi beraber kurtaralım. Sizlerin desteğine çok ihtiyacımız var. Ülkemizdeki siyaset maalesef klasikleşmiş ve eskimiş bir siyaset. Herkes başka partilere suçlamak üzerine kurulmuş bir siyaset. Biz gençler olarak bunu herkese söylüyorum, bunu bırakalım. Biz halkın sorunlarıyla ilgilenelim. Partilerin yapmış olduğu sorunlarla alakalı değil. Biz halkı tanıyalım, halk bizi tanısın. Böyle bir barış ortamı hazırlamalıyız. Bu konuda da gençlere, sadece gençlere değil bütün vatandaşlarımıza sesleniyorum. Bizlere destek verin. Artık o parti bunu yapmış, bu parti bunu yapmış. Yanlış. Hani bu hiçbir ülkede yok, bizim ülkede olmaması gerekiyor. Tamamen artık halkın sorunlarıyla alakalı. Türkiye Cumhuriyeti'ni daha ileriye nasıl tanış-, e, taşırız? Bu konuyla alakalı çalışmalar yapalım. Bu konuyla ilgili tartışmalarımızı yapalım. Gerekiyorsa kavgalarımızı yapalım. Diyeceğim bu kadar. Size de teşekkür ediyorum.
Ağzına sağlık. Yani sevgili yetişkin siyasetçiler, ya hakkımız olan alanı açın ya da koltuklarınızı alırız.
Evet, kesinlikle o şekilde.
<laughs> Kapatıyoruz. Bu bölümün sonuna geldik. Tekrar ağzına sağlık gerçekten.
Teşekkür ederim.
Dinleyenlerin sabrına sağlık. Şunu söylüyoruz her seferinde kapatırken, çok da zorlanıyoruz. Genç adayların görünürlüğü önemli. Genç adayların görünürlüğü için bu videonun görünürlüğü önemli. Ondan GoFor'un YouTube kanalının abone sayısı önemli bu görünürlük mevzusu. Ondan yine rica ediyoruz. Abone olursanız çok mutlu oluruz.